Kıymetli hemşehrilerim, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümü kutlu olsun. Bundan tam 102 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde şehitlerimizin kanı ile sulanmış bu aziz topraklarda egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sesi yükseldi. O gün zor şartlar altında ümitsizliğin küllerinden parlayan bir cumhuriyet doğdu. O gün zincirleri kıran bir millet umudu yeşertti. O gün geleceğe yürüyen bir ulus Cumhuriyet ateşini yaktı. Cumhuriyet 102 yıldır parlayan bir ışık oldu. Yine aynı Cumhuriyet geçmişin en büyük mirası, geleceğin en sağlam dayanağı, özgürlüğün, eşitliğin ve umudun simgesi oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilan edilen Cumhuriyet, milletimizin bağımsızlık, özgürlük ve kararlılığının en büyük nişanesi oldu. Cumhuriyet, Türk milleti için yönetim biçimi olmasından öte sömürgeci, mandacı zihniyete ve emperyalizme karşı kazanılmış milli mücadelenin şeref madalyasıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in 10. yıl nutkunda söylediği gibi Cumhuriyet bizim en büyük bayramımızdır. Biliyoruz, bu coşku artık sokaklara, caddelere, meydanlara sığmıyordu. Bizler de Cumhuriyet sevdasını, bu büyük coşkuyu Yenişehir'de uzun yıllar sonra ilk defa stadyuma taşıyoruz. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Yarın Yenişehir Stadyumu tarihi anlardan birine şahitlik edecek. Çocuklarımız şiirlerini coşkuyla okuyacak, spor gösterilerini sergileyecek, halk oyunları ekiplerimiz bizlere muhteşem performanslarını burada gösterecekler. Eskiden olduğu gibi resmi geçit töreni stadyumda çok daha coşku ile yapılacak. Akşam saat 20.30'da ise Derviş Eroğlu Bulvarı'ndan Heykel Meydanı'na kadar bando eşliğinde Fener alayını büyük bir heyecan ile gerçekleştireceğiz. Hep birlikte marşlarımızı söyleyip bayraklarımızı gururla dalgalandıracağız. Yürüyüşümüzün ardından Şehit Astsubay Ömer Halis Demir Kültür Merkezi'nde Cumhuriyet konseri ile güzel bir gece geçireceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. Sizleri uzun yıllar sonra yeniden stadyumda coşkuyla kutlayacağımız bu anlamlı güne davet ediyorum. Gelin Cumhuriyet coşkusunu yarın saat 10'da Yenişehir Stadyumunda hep birlikte yaşayalım.